Herkese merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Doğru Sorular Soruyorum Podcast şovunu dinliyorsunuz. Evet, doğru sorular soruyorum. Basit cevaplar arıyorum. Aradığım basit cevapları her zaman bulamıyorum. Ben Deniz Özalp ve yine sordum. İrade nedir ya da what is willpower İngilizce olarak sorarsak. Karınca ve Ağustos böceği hikayesinden başlıyorum. Herkesin aşağı yukarı duyduğu, bildiği bir hikayedir diye düşünüyorum. Çünkü çok evrensel bir hikaye. Nereden geliyor diyorsanız Ezop masallarından, yani Yunan bir masal anlatıcısının milattan önce altıncı yüzyıl civarında anlattığı bu fabıllardan geliyor. Ayrıca kendisinin Trakya bölgesinde yaşadığı düşünülüyor ve günümüze kadar aktarılan bu fabılda şunu anlatıyor Ezop. Karınca içgüdüleriyle kışa hazırlanıyor ve erzak depoluyor tüm yaz boyunca. Ağustos böceği ise yaratılışından öteri, ötürü cırcır ve şakıyarak ve eğlenerek günü yaşıyor ve nihayetinde kış geldiğinde çok sert geçen kışa karınca hazırlanmış oluyor. Ağustos böceği ise karıncanın kapısına geliyor. Ondan yardım istiyor ama karınca ona yardım etmiyor. Yardım etmediği gibi kibirli bir şekilde ben bütün yaz çalışırken sen oturdun diyerek parmak sallayarak bir ders veriyor. Ah, böyle bir masal. Burada aslında anlatılan konu iradeli olmak. Bu evrensel hikayenin ana mesajı bu. Kısa vadeli planlarla uzun vadeli planları harmanlayabilecek, doğru kararları verebilecek, kışı geçirebilecek kadar mantıklı karar <laughs> alabilecek bir iradeye sahip olmanın önemini anlatıyor. İrade, kısa vade, uzun vade, hayır tahvil değil bunlar, bono değil, başka bir şey <laughs> anlatıyorum. Çıkın oradan, finansaldan çıkın. Ee, İrade ya da İngilizce willpower şöyle tanımlanmış. Kısa vadeli tatminlere veya isteklere karşı direnmek ve uzun vadeli amaçların, görevlerin peşinden gitmek. Aslında bilinçli bir zihinden bahsediyoruz. Zihin ve bedenin durumlar karşısında ortak bir yanıtı diye geçiyor. Bir erdem değil. Bu, bunu ben not olarak aldım. Biyolojik bir fonksiyon ve geliştirilebilir. En önemli kısmı da bu.
Bu benim için de yeni bir açıklama. Çünkü ben e, iradeyi nefis terbiyesi üzerinden öğrendim ve bunun karakter ve zihinle alakalı olduğunu düşündüm uzunca bir süre. Daha belki felsefik ve derinlemesine bir ilişki kuruyordum zihnimde ama bilim diyor ki hayır, bu biyolojik bir fonksiyondur ve geliştirilebilir. Bunun erdemli olmakla alakası yoktur. Kendi değerlerim ve bu manevi yolculuğumdaki erdemle bağdaştırdığım iradenin dışına çıkarsam dinde de karşılığı olan bir kavramdan bahsediyoruz diyebiliriz. Örneğin İslam felsefesinde sadece akıl sahibi olan varlıkların bir iradeye sahip olduğu, insanların kendi seçimleriyle yaşantılarını yönlendirmelerinin cüzi irade olarak ifade edildiği, külli irade ise kader olarak tanımlandığı ve Tanrı'nın emir, hüküm ve fiillerinde hür olduğunun anlatıldığı aktarılır. Bu tanımlardan ziyade disiplin temelli bir anlatıma dahi, daha yakınım sanırım. Bu da beni biyolojik bir açıklama arayışına götürüyor. Çünkü irade geliştirilen ve disiplinli bir çalışma gerektiren bir fonksiyondur. Farkındalık çalışmaları, egzersiz, beslenme ve uyku bu disiplinli çalışmanın vazgeçilmez paydaşları olarak anlatmak yanlış olmaz. Kilo kaybetmek, sigarayı bırakmak, para biriktirmek, performans geliştirmek, akademik ya da atlet olarak yani sporcu olarak daha organize olmak, güçlü derin sosyal ilişkiler kurmak ve bahsi hiçbir yerde geçmese de hayır diyebilmek irade ile ilgilidir. Tüm bu sebeplerle iradeyi ruhsal bir yaklaşımdansa wellness'ın temelleri ve dolayısıyla düzenli ve dengeli bir hayat tarzını anlatmak benim için daha kolay olacaktır. The Journal Nature Neuroscience adındaki bir dergide yayınlanan bir çalışmaya göre beynin bazı tip protein seviyelerinin yüksek olması iradeyi düzenlemekte etkili olabilir demişler. B D N F yani B D N F olarak geçen bu protein öğrenme ve hatırlama için gerekli ve egzersiz ile artabilen kahve ya da antioksidan ile polifenol içeren zerdeçal, yaban mersini ve yeşillik gibi besinlerle bu protein seviyesinin arttırılabildiği ve dolaylı olarak da iradenin güçlendirilebildiğinin, güçlendirilebilmesinin mümkün olduğunu anlatan bir araştırma. Bana çok da şaşırtıcı gelmiyor bir durum. Çünkü bana göre, yani benim kurguladığım yaşam planında, zihnimde beyin, zihin, beden, egzersiz ve irade oldukça bağlantılı.
Başka bir dergide, The Journal Psychological Science dergisinde yayınlanan bir çalışma ise diyor ki farkındalığı yüksek ve anda kalabilen insanların anlık isteklerine karşı düşüncelerini ve duygularını kontrol etmekte daha iyi olduğunu söylüyor. Kısacası farkındalık çalışmalarının iradeyi güçlendirdiğini varsayabiliriz. Farkındalık çalışmalarına mindfulness da giriyor, meditasyon da giriyor ya da sizin anda kalmanızı sağlayacak bu çerçevede konuşulmayan ama bizim günlük olarak yaptığımız bulaşık yıkama, yemek yapma, temizlik yapma gibi aktiviteler de bu alana giriyor. Yine yapılan bir araştırma, bu kez The Journal Nature Communications dergisinde yayınlanmış, egzersiz yapan insanların daha yüksek bir irade seviyesi gösterdiğini açıklıyor ve yine egzersiz yapmak ve iradeli olmak arasında bir ilişki olduğunu varsayıyor. İradeyi daha çok zayıflama üzerinden konuşuyoruz. Diyetlerin başarısızlığı, işte tüm gün yemek yerken ve kontrollüyken kişinin eve gelip kendisiyle baş başa kaldığında sağlıklı beslenmeyi bozması ve daha çok yemesi ya da abur cubur yemesi ya da yeme atağı geçirmesiyle alakalı durumları insanlar kendi hikayesi için ya da uzmanlar e, suçu iradesizlikte buluyor. İrade aslında zekadan daha önemli. Çünkü disiplinli olmadığımız sürece sonuç alamıyoruz. İrade ve irade ile gelen disiplin daha iyi sınav sonuçları almada, yüksek özgüven oluşmasında, finansal güvenlik sağlamada, fiziksel ve ruhsal sağlığın gelişmesinde oldukça etkilidir. Yani iradeyi beyin, zihin, beden, egzersizle birleştirmiştik. Aynı zamanda zeka ve zekanın kullanımıyla da birleştirebiliriz. İrade iç çatışmalarımıza verdiğimiz bir yanıt aslında. İrade için iki benlik çatışıyor gibidir desek yalan olmaz. Ve bu iki benlik birbirine karşı yarış halindedir. İrade bu yarışta uzun vadeli amaçları ve değerleri hatırlatır ve kısa vadeli ihtiyaç ve isteklere karşıdır. İnsan doğası gereği de bu tip çatışmaların olması normaldir. Modern bilişsel nörolojiye göre bu beynin temel yapısından kaynaklanır. Burada son dönemde e, Yayınladığım podcastlerden bir tanesinde dopamin salınımıyla alakalı, beynin dopamin salınımıyla alakalı bir e, açıklama yapmıştım. Dopamin salınımı irade ve işte anlık zevklere cevap verme, vermeme, yeme bozuklukları, bunların hepsi aynı alanlarda dolaşıyor. Belki o podcast'e bir göz atmak isterseniz çünkü istersiniz çünkü çok aslında iradenin uzağında değil bu bahsettiğimiz dopamin salınımı ya da dopamin hormonu. Çünkü dopamin hormonu da bizim ilkel dönemlerden itibaren uzun vadeli planlar yapmamızı sağlayacak acı merkezinin de uyaran hormondur. Yani mutluluk veriyor ve ardından da acıyı hissetmemize sebep oluyor. Diyelim ki ilkel bir dünyada yaşıyorsunuz. Atalarımızdan bahsediyorum. Bu ilkel, ilkel dünyada gündüz güneşiniz var, ısınıyorsunuz, avlandınız ya da işte ağaçtan meyve topladınız, onları yediniz ve akşam karanlık olacak, hava soğuyacak ve o karanlıkta meyve toplamanız ya da avlanabilmeniz mümkün olmayacak ama acıkacaksınız, ama üşüyeceksiniz. Dopamin burada şunu öğretiyor insan zihnine ve evrimdeki rolü şu. Siz karanlığı ve açlığı tecrübe ettiğiniz için bir dahakine gündüz güneş altında hava sıcakken ve elinizin altında meyve ya da av eti varken onu yerken akşamına açlık çekeceğinizi ve üşüyeceğinizi size hatırlatacaktır. Yani yemeği yedikten ve doyduktan bir süre sonra acı hissederek o acıyla beraber bir hazırlık yapmanız gerektiğini anlayacaksınız. Yani sizi hormonal olarak bir planlamaya doğru yönelten bir hormondan bahsediyoruz. Dopamin hormonu e, bence daha fazla incelenmesi ya da anlatılması gereken bir hormon diye düşünüyorum. Bazı şeyleri daha net görmemizi sağlıyor. Bazı insanların paternlerinin sebepleri e, bu tip hormonlar olabiliyor ve bunun beslenmeyle ne kadar alakalı olduğunu ve egzersize ne kadar alakalı olduğunu anladığınızda yaşam biçiminizde birçok şeyi değiştireceğinizi düşünüyorum. Anlık ben, gelecekteki bene karşı diye de anlatabiliriz. Biz bu iki sisteme de ihtiyaç duyuyoruz. Yani en ilkel dönemden itibaren e, dopamin hormonunu dış, dışında bıraksak, e, dışında bırakırsam da irade temelli bir konuyu değerlendirdiğimde yine de kısa vadeli ve uzun vadeli düşünen bu birbirine karşı hareket eden bu iki benliğe ihtiyacımız var.
İrade limitli bir kaynak. Fazla kullanılınca ya da az kullanılınca zayıflıyor. Kullandıkça güçleniyor. Bunun da bir dozu var. İrade herkes için aynı mı? Aynı oranda mı sahibiz? Hayır, değiliz. Bazı insanlar genetik etkenlerle daha iradeli. Ayrıca bulunduğumuz ruh hali de iradeyi etkiliyor. Yani pozitif bir ruh haliyle daha iradeli hareket edebiliyoruz. Daha olumlu bakıyoruz olaylara. Bakış açımız değiştiği için daha kendimizi sınırlandırabilmemiz mümkün oluyor. Ya da hızlı karar verebilme, plan yapabilme, geleceği düşünebilme hallerini daha hızlı sokabiliyoruz sürece. Stres kesinlikle iradeyi zayıflatıyor. Uyku kalitesi kesinlikle irade üzerinde etkili ve uyku kalitesi çoğu sağlıkla alakalı konularda biliyorsunuz ki ön koşulu zaten, yani bahsetmesek de uykunun önemini anladığınızı düşünüyorum. Sağlıklı bir beslenme ve beslenmeyi bir düzene oturtma da irade üzerinde etkili. Ki aynı şekilde bunu da uyku gibi tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Burada anlattığım aslında şu, şöyle bir şey gözüküyor. Yani dopamin salınımından bahsediyoruz. İşte uyku, yemek, bilmem ne vesaire aynı şeyler geçiyor. İşte e, kilo vermeyi konuşuyoruz. Yine egzersiz, uyku, sağlıklı beslenme, düzenli beslenme vesaire vesaire geçiyor. Başka bir konuyu anlatıyoruz, aynı konu. İradeyi anlatıyoruz, aynı konu. Sanki konu başlıkları değişiyor da biz aynı reçeteyi veriyor gibiyiz. Temelinde aynı gibi gözüküyor ama tabii ki beslenme içeriği değişecektir, uyku saatleri kişiye özeldir. İşte egzersiz e, çeşitleri var, aerobik, anaerobik egzersizler gibi kişinin ihtiyaçlarına göre değişmesi gerekiyor. Burada tabii ki çeşitler var ama temelinde aslında anlattığımız hikaye işte iyi uyku, iyi beslenme, egzersiz söylemlerinden artık popüler sağlıkta dile pelesenk olmuş denilecek bu söylemlerin dışında anlatılan şey aslında alt metinde disiplin. Disiplinli bir yaşam istiyor e, hayatımızdaki her şey. Yani irade, e, dinç kalmak, e, zekamızı kullanmak, e, hayat mücadelesinde başarılı olmak, bunların hepsi disiplinle alakalı. Ve dönüp dolaşıp aynı şeyleri aynı çerçevede çeşitlendirerek ama disiplinli olmayı anlatıyoruz.
İnsanın doğasında olan, olması gereken belli bir düzene göre yaşamayı tercih eden bir e, hayvandan bahsediyoruz aslında ve bu hayvanın disipline edilmesi gerekiyor. Aslında temel gerçek bu. Peki biraz wellness'ı sağlıklı bir yaşam temeline çıkarırsak ben e, iradeyi nasıl anlatabilirim? Yani biraz da bu popüler e, sağlık terminolojisinin dışına da çıkmak istiyorum. Belki de benim ilk e, erdemli olmak diye algıladığım iradeyle e, ya da nefs, nefs terbiyesi olarak algıladığım iradeyle alakalı bir zihin pratiğine geri döndüğümde iradeyi nasıl tanımlayabiliriz diye bir açıklama yapmak istiyorum. Burada şu soru geliyor, geliyor aklıma, İrade yönetilebilir mi diye soruyorum. Çünkü irade e, zayıflayabiliyor, güçlenebiliyor, işte onu çalıştırmanız gerekiyor vesaire. Ben burada iradenin biraz yönetilebilir bir, e, bir güç olduğunu düşünüyorum. Bir güçtür. Evet, kesinlikle insanlar için bir güç tanımının e, karşılığında irade de vardır. Yani güç nedir? Güç fiziksel bir güç olabilir. Yani e, hayvani bir güçten bahsediyorum fiziksel güç derken. Güç bir e, para, varlık, e, zenginlik olabilir. Güç bir güzellik olabilir. Güç bir e, zeka olabilir. Güç bir akıllı olma hali olabilir. Ve iradeli olmak da bir güçtür. Uzun vadeli planlar yapmanızla alakalıdır çünkü. Aynı zamanda akıllı insanların yapacağı bir şeydir. Burada şöyle bir durum var. Ee, iradeli olabilmek için ve iradeyi yönetebilmek için, o gücü kazanabilmek için gerçeklerle bağlarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Gerçekle bağlarımız geçmişe ya da geleceğe odaklandığında, gerçek ve anlık ihtiyaçlarımızı tanımlamadığımızda kopuyor. Gerçekçi amaçlar ve ihtiyaçları tanımlamak, daha günümüze yaklaşmak ve bir adımla başlamak irademizi güçlendirecektir. Bunu özellikle de kendim için söylüyorum. Neden derseniz ben gelecekte yaşamayı seven bir insanım. Yani e, fütürist değilim, fütürist bir bakış açım yok ama çalıştığım e, işle alakalı, wellness'la alakalı da öngörülerim hep e, geleceğe yönelik oluyor. Kendi hayatımda da e, planladığım şeylerde kendime bir öngörü olarak e, zihnimde hayal ederken geleceği düşünüyorum. Anla alakalı bağım çok az. O yüzden bu anla ala-, alakalı bağımı güçlendirmeye çalışıyorum. Bu benim için çok zor bir şey. Ve e, bu sebeple de burada iradeli olmak ve e, anda ve andaki gerçeklikte kalıp o gerçekliğin ihtiyaçlarını da gözetmem gerekiyor. Yani Benim eğilimim daha uzun vadeli planlar yapmak ama e, kısa vadeli planları da gözetmem gerekiyor. Biraz daha tersine çalışıyor zihnim aslında. Büyük amaçları gözden yitirmeden küçültmek, yönetilebilir adımlara indirgemek de iradeyi güçlendirir. En önemlisi belki de günü planlamak, sonra haftayı ve en son ayı ve bu planlara sadık kalmak. Ve sadece ve önce yaşadığımız bir günü planlamak. Gelişmek için önce küçülmeyi göze almak gerekiyor. Bu bir kayıp gibi görünse de sağlıklı bir gelişim için bazen kaçınılmaz olandır. Her gün küçük düşünerek büyümek mümkün. Atomic Habits diye bir kitap var. Oldukça popüler, son birkaç yıldır birçok insan okuyor, oradan örnekler alıyor, özetliyor. İşte Instagram paylaşımlarını da görüyorsunuzdur vesaire. James Clear yani yazarı bunu uzun uzun anlatıyor. Alışkanlıklarla alakalı, disiplinle alakalı e, tanımları, açıklamaları, örnekleri, bilimsel e, makaleleri, referansları, her neyse hepsi mevcut. Bunu detaylı bir şekilde bir kitapta anlatıyor ama bir cümleyi anlatıyor. Bütün kitapta açıkladığı şey şu. Diyor ki, başarı için yüzde bir gelişmeye odaklanın. Bir gün yüzde yüze ulaştığınızı göreceksiniz. Küçülmekten kastım bu. Eğer e, hedeflerinizi küçük adımlara böler, böler, bölerseniz bir gün o büyük hedefe ulaşacaksınız. Bu da iradeyle alakalı. Yani iradeyi biz anlık dürtüsel ihtiyaçlara karşı e, olması gerektiğini düşünüyoruz ama bazen de uzun vadeli planları küçültmekle alakalı da iradeli olmak gerekiyor. Bu ikinci anlattığım örnek de aslında başarıyı getiren, e, başarı hikayelerinin yazıldığı bir e, planlama stratejiyle alakalı. James Clear de e, bunun altını çiziyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.